Evet, mutlak değer özellikleri birden başlayalım. Bak şimdi öncelikle şunun tarifini bilmek lazım. Yani ne anlama geliyor onu bilmek lazım. Bak, bir A reel sayısının sayı doğrusu üzerinde eşlendiği noktanın başlangıç noktasına olan uzaklığına A sayısının mutlak değeri denir ve bu şekilde gösterilir. Bakın mutlak A şeklinde gösterilir. Yani mutlak değer demek bir sayının sayı doğrusu üzerindeki bir sayının sıfıra olan uzaklığı demektir. Mesela diyelim ki sayı doğrusunu çektiniz, sıfırın sağ tarafında bir A sayısı var, sol tarafında bir eksi A sayısı var. Biz bu A'nın sıfıra olan uzaklığını bulmak istiyorsak ya da sıfıra olan uzaklığı nedir diye bir soru soruyorsak onu şöyle iki çizgi arasına alacağız. Mutlak A demektir A'nın sıfıra olan uzaklığı. Eksi A için de aynısı geçerli. Mutlak içinde eksi A demektir A'nın sıfıra olan uzaklığı. Ve ikisi de dikkat ederseniz ne çıkacaktır? İkisi de birbirine eşittir ve ikisi de A çıkacaktır. Çünkü mesafenin negatifi diye bir şey söz konusu değildir. Mesafenin negatifi olmaz. Onun için mutlak değerin içerisine girdiği takdirde örneğin mesela 5, 5'in sıfıra olan uzaklığı 5 birimdir haliyle bellidir. Yani bu mutlak içerisinde 5 diye gösterilir. Eşittir dışarıya 5 diye çıkar o zaman. Bu da eksi 5'in sıfıra olan uzaklığı mutlak değer içerisinde eksi 5 diye gösterilir ve bu da 5 olarak çıkar o zaman. Yani biz buradan anlıyoruz ki mutlak değer içerisinde 5 demekle mutlak değer içerisinde eksi 5 demek aynı şeylerdir. İkisinin de çünkü sıfıra olan uzaklığı eşittir diyorsunuz, değil mi? Pekala, şimdi bakın mutlak değer içerisinde eksi 4, mesela eksi 4'ün sıfıra olan uzaklığı dediğimiz takdirde ne yapacağız? Biz bunu mutlak değerin içerisinde yazacağız ve sonuç olarak 4 çıkacak. 7'nin sıfıra olan uzaklığı ne olacak? Biz bunu 7'nin içerisinde, mutlak değerin içerisinde yazacağız ve dışarıya 7 diye çıkacak. Bak buradan anlaşılıyor ki mutlak değerin içerisine giren her sayı dışarıya çıktığı zaman ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Çünkü mutlak değer içerisine giren sayı her ne olursa olsun sıfıra olan uzaklığından bahsediliyorsa, yani söz konusu mesafe ise mesafe negatif çıkamaz. Tamam mı? Pekala, uzaklık negatif olmayacağı için bir sayının mutlak değeri sıfır veya sıfırdan büyüktür. Mutlak değerli bir ifadenin en küçük değeri sıfırdır arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Bak şimdi mutlak değer A sıfırdan büyüktür. Peki ya da ki eşittir, öyle değil mi? Ya da eşittir de dersiniz şöyle. Şimdi mutlak değer içerisindeki bir ifadenin dışarıya çıkışı nasıl gerçekleşir? Bak. Şimdi A sayısı eğer ki sıfırdan büyük olursa nasıl görünüyorsa öyle çıkar. Mesela diyelim ki mutlak değer içerisinde 5 ifadesi. Mutlak değer 5 demek 5'in sıfıra olan uzaklığı demektir. Nasıl çıkar? 5 diye çıkar. Tamam.
Pekala, eğer a sıfıra eşitse aynen yine aynen olduğu gibi çıkar. Sıfırsa yine sıfır olarak çıkar. Eğer ki bak buraya çok dikkat ediyorsunuz. Eğer ki a sıfırdan küçükse mesela eksi 5 ise dışarıya çıktığı zaman çıkarken eksiyle çarpıp çıkar. Yani eksiyle çarpılıp çıkması negatif bir sayının artı olarak çıktığı anlamına gelir. Yani bir sayının eksiyle çarpılması eğer negatifse onu artı yapmak anlamına gelir zaten. Yani şöyle eksi 5 ise önüne eksi koymuş oluyorsunuz ve sonuç itibariyle bu ne oluyor? Artı 5 oluyor. Anlaşıldı mı? Şimdi öğrenci bana diyor ki hocam hani mutlak değerin içindeki ifade negatif olarak çıkmazdı. Niye biz a'yı mesela eksi a diye çıkartıyoruz? Ben de diyorum ki bak a dediğin sayı senin negatif bir sayının temsilcisi. Bunun önüne eksi koymak, bunu eksi yapmak değil artı yapmaktır zaten. Anlaşıldı mı? Yani bir harfin önünde eksi olması demek onun sayısal değerinin negatif olduğu anlamına gelmez. Yani siz harfin ne olduğunu bilmedikten sonra önünde eksi olan bir harf için, bir bilinmeyen için siz ona bu eksili bir sayıdır, negatif bir sayıdır diyemezsiniz. Çünkü örneğin eksi a dediğiniz siz a'nın yerine eksi 5 verseniz mesela eksi 5 ile bu önündeki eksinin çarpımı ne olacaktır? Elbette ki artı 5 olacaktır. Tamam mı? Pekala, şimdi bakın sadece bu sorularda, yani bir 30 tane soru var burada neredeyse. Bu sorularda ben sadece mutlak değerin içeriden dışarıya çıkmasıyla ilgileneceğim ve sadece içeriden dışarıya bir ifade nasıl çıkartılır onu göstereceğim. Bunu kavradıktan sonra gerisi yavaş yavaş adım adım gelecek zaten. Bak şimdi birinci soruda diyor ki mutlak değer içerisinde eksi 3. Nedir mutlak değer içerisinde eksi 3? 3 diye çıkar. Mutlak değer içerisinde eksi 4, 4 diye çıkar. Mutlak değer içerisinde 5, 5'tir zaten. Dolayısıyla topladığınız takdirde 5, 4 daha 9, 3 daha 12 yapacaktır. Bu. Peki 2 eksi kök 7. 2 ve kök 7 hangisi daha büyüktür? Elbette ki kök 7 daha büyüktür. Siz bunu daha rahat anlamak istiyorsanız her ikisinin de karesini alın. Her ikisinin de karesini aldığınız takdirde bak kök 7'nin karesi 7'dir. 2'nin karesi 4'tür. Dolayısıyla kök 7 kök 2'den daha büyüktür. Ondan dolayı da 2'den 7 kök 7 çıktığı zaman bu ne olacaktır? Bu sıfırdan küçük olacaktır. Bak çok iyi dinle beni. 2 eksi kök 7 sıfırdan küçük bir ifadedir. Ama 3 dediğimiz ifade de kök 7'den büyüktür. Mesela bak kök 7'nin karesi 7 yapar. 3'ün karesi 9 yapar. 3 kök 7'den daha büyüktür. Kök 7 eksi 3 o da negatiftir. Bir de kök 7, kök 7 zaten pozitif bir ifadedir. Şimdi biz öncelikle mutlak değerin içi negatif mi pozitif mi onu tespit ediyoruz. Bak size ya negatif ya da pozitif olduğunu söyler. Siz buna göre içeriden dışarıya çıkarım yaparsınız. Ya da söylemeyip siz tespit edersiniz. Siz buna göre içeriden dışarıya çıkarım yaparsınız. Ya da ki hiçbir şey söylemez. Söylemezse o mutlak değerin içerisinde öylece kalır. Çıkaramazsınız. Tamam mı? Pekala 2 eksi kök 7 dediğiniz ifade sıfırdan küçük müdür? Evet küçüktür. Yani bu eksidir. Önce işaret tespiti yaptık.
Kök 7 eksi 3 sıfırdan büyük müdür? Evet. Sıfırdan küçük müdür? Evet küçüktür. Yani eksidir. İşaret tespiti yaptık. Kök 7 zaten pozitif bir sayıdır. Eğer negatif olan bir sayı var ise siz onu eksiyle çarpıp çıkaracaksınız. Abi içini negatif olarak tespit ettiysen eğer onu eksiyle çarpıp çıkaracaksın. Eğer pozitif olarak tespit ettiysen nasıl görünüyorsa, şeklen nasılsa, orada nasılsa aynen olduğu gibi dışarı alacaksın, tamam mı? Dolayısıyla bunu eksiyle çarpıp çıkarttığım takdirde şöyle olmaz mı? Eksi, bak eksiyle çarpıyorum, 2 eksi kök 7 oldu. Bunu da eksiyle çarpıyorum, kök 7 eksi 3 oldu. Diğerini aynen olduğu gibi çıkartıyorum, kök 7 olarak çıkıyor. Şimdi bu eksi içeriye dağıldığı zaman ne olacaktır burası? Eksi 2 artı kök 7 eksi kök 7 artı 3 olur değil mi? Bu eksi içeriye dağılır ve burada da artı kök 7 var mı? Var. Şu artı ve eksi kök 7'ler birbirini götürür değil mi? Peki şu eksi 2 ile 3'ün toplamı 1 yapar. Burada kök 7 var. Burada da 1 var. Sonuç olarak kök 7 artı 1 olur bizim cevabımız. Bak anlayacaksın, hiç merak etme. Her şeyini göstereceğim şimdi. Bak şimdi 3'ten 9 çıktığı takdirde ne olur sonuç? Eksi 6 yapar mı? Yapar. Tamam. Eksi bak eksi 3 şu eksi ile şu eksi artı 6 oluyor burası. Eksi 3 ile artı 6'nın toplamı kaç olur? Artı 3 olur deriz. Daha sonra artı bak şu eksi 5 şu eksi ile şu eksi artı 5 yapar burası. Artı 5 ile eksi 5'in toplamı 0 olur deriz. Ve artı mutlağın içinde eksi 2 yapar mı? Yapar. Bak şimdi eksi 6 dışarıya artı 6 diye çıkar. Artı 3 dışarıya aynen 3 diye çıkar. 0 dışarıya 0 diye çıkar. Eksi 2 dışarıya artı 2 diye çıkar. Tamam mı? Ve bunları topladığımız takdirde 6 ve 2'nin toplamı 8. 8'den 3 çıkarsa 5 yapar diyeceğiz. Peki. <clears throat> 3'e bak şimdi. 3. soruda diyor ki bak sadece içeriden dışarıya çıkartıyoruz. Bak şu anda mutlak değerli. Daha karmaşık sayı ifadeler gelecek. Daha karışık şeyler gelecek ve hepsinde içeriden dışarıya nasıl çıkarım olur göreceksiniz zaten. Bak eksi 2 nasıl çıkar? Artı 2 diye çıkar. 6'yı koydun. Şu aradaki işlemin eksisi artı 2 diye şu çıktı değil mi? Aynen çıktı bak 6 artı 2 diye. Pekala şuraya geldiğin takdirde bak. Mutlak değer içerisinde bir mutlak değer var mı dışarıda? Bak dışarıdaki mutlak değeri görüyor musun? Şu ve şu. Bu mutlak değer dışarıda duruyor. Tamam. O dışarıda durdu şöyle. Tamam. Bak bu eksi 3 dışarıya 3 diye çıktı. Arada işlemin eksisi var. Eksi 4 dışarıya 4 diye çıktı. Ondan sonra artı şu eksi 3 dışarıya 3 diye çıktı. Ondan sonra eşittir dedik. Eşittir alttan 2 çıkarsa 4. Peki 3'ten 4 çıktı. Burası eksi 1. Eksi 1 mutlak değerin dışına 1 diye çıkar. Artı burada da ne var? 3 var. 4 ile 4'ün bölümü yani 4'ü 4'e böldüğünüz zaman ne yapar sonuç? 1 olur diyeceksiniz. Tamam mı? Bu 3'tü.
Bak şimdi gelin bakayım şimdi. Gelin gelin. Bak 4 numarada diyor ki 1 ile 3'ün arasındaymış x dediğimiz ifade. Mutlak değer içerisinde x eksi 1 artı mutlak değer içerisinde x eksi 3 ve artı mutlak değer içerisinde eksi x. Şimdi senin yapman gereken şudur. Sen şunu yap. 1 ile 3'ün arasındaki herhangi bir sayıyı ver ve dene. 1 ile 3 arasındaki bir sayıyı verdiğin zaman bunların içi negatif mi çıkıyor, pozitif mi çıkıyor yoksa belirsiz mi kalıyor bir bakalım. Şimdi mesela 1 ile 3 arasında sen 2'yi verdiğin takdirde bak 2 versen 2'den 1 çıkarsa ne yapar? 2'den 1 çıkarsa 1 yapar. Yani bunun için pozitif yapıyor. 1 ile 3 arasındaki birden büyük hangi sayıyı verirsen ver 1 çıktı. 1 çıktığın zaman pozitif yapar. Pekala x eksi 3 diyor. 1 ile 3 arasındaki bir sayıdan yani 3'ten küçük bir sayıdan 3 çıkarsan kesinlikle negatif yapar. Eksi x nasıl bir sayıdır? X pozitif bir sayıdır. Sen bunu eksiyle çarpmışsın. Şu anda bunun içi negatiftir. Öyle değil mi? Yani 1 ile 3 arasındaki bir sayının eksiyle çarpılmışı negatiftir. Değil mi? Peki sen şimdi işaretini tespit ettin mi? Evet. İşareti tespit ettikten sonra eğer ki artı ise aynen alıyorsun fotoğrafı. Yani bunu aynen alıyorsun. X eksi 1'i aynen aldın. Tamam. Eğer işaret eksi ise tespitini yaptın. İşaret eksi çıktı mı? Evet. Bunu eksiyle çarpıp çıkartıyorsun. Yani eksi x artı 3 diyorsun. Eksiyle çarpıp çıkartıyorsun. Pekala. Şimdi şuna bak. Şu eksiyle mi çarpılacak? Evet. Bak işaretini tespit ettin. Eksi midir bu? Eksidir. Bunu eksiyle çarpıp çıkartıyorsun. Eksi x diye hani. Eksiyle çarpıp çıkartıyorsun. Şöyle oldu yani. Tamam mıdır? Pekala. Şimdi x eksi 1. X eksi 1 eksi x artı 3 ve eksi ile eksinin çarpımı artı x oldu burası. Şu artı x ile şu artı x ile şu eksi x birbirini götürür. Sol tarafta bir tane x var. Eksi 1 ile 3'ün toplamında kaç olacak? 2 olacak diyeceğiz. Yani cevabımız buradan x artı 2 olacaktır. Tamam mı? Bu 4. Şimdi gelin bakayım 5'e bakın. 5'te diyor ki bana eksi 3 ve 0'ın arasındaymış x dediğimiz ifade. Bak eksi 3 ile 0'ın arasındaki herhangi bir sayıyı verdiğiniz zaman bunun için nasıl çıkar? Negatif midir, pozitif midir? Bak şimdi. Örneğin sen düşün ki eksi 2 ver buraya. Eksi 2 ile eksi 2 eksi 4 yapar. Yani bunun için negatiftir. Sen düşün ki buraya eksi 2 versen eksi eksi 2 ne yapar? Artı 2 yapar. Yani bunun içi pozitiftir. Sen düşün ki buraya eksi 2 vermiş olsan 3 eksi eksi 2'den burası 5 yapar. Yani bunun içi pozitiftir. Tamam mı? Yani öncelikle sen verdiği şarta göre bunların içi, tekrar söylüyorum, pozitif mi negatif mi tespit edeceksin. Tespit ettikten sonra, tespit ettik mi? Evet ettik. Bak eksiyle çarpıp çıkacak bu. Çünkü neden? Bunun içi eksi ise şayet sen bunu eksiyle çarpıp çıkaracaksın. Eksiyle çarptığın zaman eksi x artı 2 yapar.
Bu aynen nasıl görünüyorsa öyle çıkacak. Yani eksi x diye çıkacak bizzat. Bu aynen nasıl görünüyorsa öyle çıkacak. Yani 3 eksi x diye çıkacak. 3 eksi x diye çıkacak. Aynen çıkacak. Tamam mıdır? Pekala, bu durumda bunları topladığımız takdirde bak. Eksi x, eksi x, eksi x topla bakayım. Eksi 3x, 3, 2 daha kaç yaptı buradan? 5 yaptı diyeceksiniz. Yani cevabınız eksi 3 artı 5 olacaktır. Tamam mı? Sadece içeriden dışarıya çıkmayla ilgileniyoruz. Bak 6 numaraya bakın şimdi. Bak A sıfırdan küçük, B de sıfırdan büyük. Ben size şöyle bir şey demiştim. Demiştim ki küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıktığı takdirde sonuç her zaman negatiftir. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa sonuç her zaman pozitiftir demiştim. Şimdi o kaideye göre bak şimdi A'dan B çıktığı zaman küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarsa küçükten büyük çıktığı zaman bunun içi negatif olur. Peki A nasıl bir sayı? A eksili bir sayı. Yani A'dan B çıkarsa bunun içi negatif olur. Peki B'den A çıkarsa büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa bunun içi artı olur, pozitif olur, tamam mı? Pekala, şimdi bunun içinin eksi olduğunu tespit ettiğiniz zaman bunu dışarıya çıkartıyorsunuz ama eksiyle çarpıyorsunuz. Bunu eksiyle çarpıyorsunuz. Bu artı olduğu için nasıl görüyorsanız öyle çıkartıyorsunuz, tamam. Peki bunu içeriye dağıttığım zaman eksi a artı b, bu da eksi a, bu da b eksi a olacaktır diyeceğiz. Peki bu durumda sonuç olarak b, b ne yapar bu? 2b yapar. Eksi a, eksi a, eksi a sonuç olarak eksi 3a yapacaktır diyeceğiz, tamam mı? Sonuçta burası 2b eksi 3a oldu. Bak şimdi devam edelim. 7. soruya bakın şimdi. Diyor ki x küçük y'den, o da küçük sıfırdan, o da küçük z'den demiş. Böyle bir ifade vermiş bak. Gel bakayım. X eksi y, yani x'ten y çıkınca, yani küçük bir şeyden büyük bir şey çıkınca eksidir. Z'den y çıkarsa büyük bir olaydan küçük bir şey çıkarsa, büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa sonuç artıdır. X'ten z çıkarsa, yani küçükten büyük çıkarsa sonuç eksidir diyeceksiniz, tamam mı? Peki bu durumda işaretleri tespit ettik mi? Ettik. Şimdi şunu yapmamız gerekiyor bizim. X eksi y ne yapacağız biz bunu? Eksiyle çarpıp çıkaracağız. Z eksi y ne yapacağız? Aynen çıkaracağız, tamam mı? X eksi z ne yapacağız? Eksiyle çarpıp çıkaracağız. Bak şöyle. Peki eksi içeriye dağılınca eksi x artı y bu, z eksi y bu, eksi x artı z diyeceğiz. Ve bu durumda bak x'ler eksi x ile eksi x ne yaptı? Eksi 2x oldu. Z ile z ne yaptı? Artı 2z oldu. Eksi y ile bununla bu ne yaptı? Birbirini götürdü. Sonuç olarak eksi 2x artı 2z oldu. Bizim cevabımız budur diyeceğiz. Tamam mı? Evet, 7 numarada buydu. Gelin kalanlara diğer derste devam edelim.